Merhaba arkadaşlar. otuz May otuz Nisan iki bin yirmi üç Pazar günündeyiz. Herkese iyi pazarlar bu arada. Evet, fide işletmesi için kuracak olduğumuz seraları, kuracak olduğumuz arazideyiz arkadaşlar. Biraz otlanma var ama otun çaresine bakacağız. Bugün burada alçak tünel yapacağız arkadaşlar bu arada. Yüksek tünel yapmayacağız. Şimdi yeri ölçtüm. Ayakları yap koyacağımız yerlerin deliklerini şöyle açtım. Şöyle hizalı bir şekilde. Şu karşıda gördüğünüz canavarla bunu açtım. Deliklerini bitirdim. Bundan sonra demirleri getirip ayaklarının dibini beton atacağız arkadaşlar. Sebep fırtına veyahut da rüzgar olursa kaldırıp götürmesin diye. Ee, iki tünel arasında da yaklaşık iki metreye yakın bir boşluk bıraktım. Hava sirkülasyonu rahat olsun diye. Ve sonra yüksek tünele geçtiğimizde şuradaki delikleri kullanacağız. Araya altı metreye çıkaracağız. O zaman sistem biraz daha değişecek arkadaşlar. Ona göre de bir tasarım yaptık. Demirleri dikip naylonu çektiğimizde tekrar çekeceğiz arkadaşlar. Tekrar iyi pazarlar, iyi tatiller.